İsrail basını Türkiye'nin Suriye'deki hamlelerini gündeme taşıdı ve Ankara'nın imkansız denileni başardığını yazdı. The Jerusalem Post gazetesinde yayımlanan analizde Türkiye'nin hem güvenlik hem ticaret hem de ulaştırma alanında attığı adımların Suriye'de yeni bir dönemi başlattığı vurgulandı. Haberde özellikle Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Suriye Cumhurbaşkanı Ahmet Şara'nın Ankara'da gerçekleştirdiği görüşme öne çıkarıldı. Bu temasın yıllardır gergin seyreden ilişkilerde bir dönüm noktası olduğu ve iki ülke arasında kapsamlı işbirliğinin önünü açtığı ifade edildi. Güvenlik alanında sağlanan anlaşmalar dikkat çekiyor. Türkiye'nin Suriye ile Interpol üzerinden işbirliği yapacağı, ortak güvenlik koordinasyonu kuracağı ve Suriye güvenlik personelinin Türkiye'de eğitim alacağı belirtildi. Ticaret ve ulaşımda da somut adımlar atılmış durumda. Suriye Ulaştırma Bakanı'nın Türk nakliye şirketleriyle bir araya geldiği Bab el Hava sınır kapısından başlayan Afrin-İdlib hattında lojistik trafiğin giderek Türkiye'nin denetimi altına girdiği kaydedildi. Böylece Türkiye'nin Suriye ekonomisindeki etkisinin arttığına işaret ediliyor. Havacılık sektöründe de işbirliği gündemde. Türkiye'nin Suriye'ye navigasyon cihazları ve havacılık ekipmanları gönderdiği, Şam Uluslararası Havalimanı'nda uçuş güvenliği için yeni sistemlerin kurulmasının planlandığı aktarıldı. The Jerusalem Post analizinde Türkiye güvenlikten ulaşıma kadar geniş anlaşmalarla Suriye'de etkisini hızla pekiştiriyor ifadelerine yer verildi. Gazete bu gelişmelerin sadece Şam yönetimiyle değil bölgedeki tüm dengeler üzerinde önemli sonuçlar doğuracağını belirtti. Sonuç olarak İsrail basını Türkiye'nin Suriye'deki varlığını kalıcı hale getiren bu adımların bölgesel güç dengelerini Ankara lehine değiştirdiğini ve Türkiye'nin diplomatik, ekonomik ve güvenlik alanlarında hızla gücünü arttırdığını itiraf etti.